Buyurun.
Kapıyı çarpmış gider.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsın?
İyiyim.
Sağ olasın. Hazır mıyız? Çekim yapıyor kardeşine.
Hazırız.
<laughs> Tamam.
Heyecanlıyım.
Duygularını alalım.
Vallahi çok merak ediyorum.
Öncesi ve sonrası.
İnşallah sonrası var.
Şimdi bak böyle öncesi böyle, sonrasında bebekle çekeceğiz inşallah.
Hadi bakayım. <laughs> Fotoğraf da alsaydım bari. <laughs> Doktorum.
Ben daha ileri gidemiyorum.
Evet, merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba.
Merve Hanım sezaryene geldi bugün. Normal doğumu çok arzu ediyordu ama işte sonuna kadar bekledik. Bazı sıkıntılar olduğu için bugün sezaryene karar verdik. Odayı da böyle çok güzel süslemişler. 9 aydır bebeğine çok iyi bakıyor. İleride doğunca bunu çocuğa gösterirsiniz. Anne çok iyi baktı, baba çok iyi baktı. Ben de bugün doğumu gerçekleştireceğim.
Çok teşekkürler.
Tanımayanlar için kendimi tanıtayım. Doktor Numan ULAY. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Medar Hastanesi Gölcük'ten bildiriyoruz.
Teşekkürler. <laughs>
<laughs>